Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 oynayacağız. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Şimdi arkadaşlar her şey açık olacak. Granny, bir dakika. Granny, Grandpa hepsi açık olacak. Bot ne demek bilmiyorum. Zorluğumuz normal olsun. Bu arada Granny hakkında çok az deneyimim var. O yüzden normalde oynayacağım. Granny 2 hakkında çok az deneyimim var. Videolarımız çok izleniyor. Geçenki videonun gösterime tıklama oranı çok fazlaydı. Teşekkür ederim.
Evet.
Duygulandınız. Duygulandınız.
Evet, maalesef.
Bura ne oğlum? Hikayesi yok mu oğlum bu? Bu Granny 2 hep bana bir dandik oyun şeyi verdi ya. Hep bana böyle bir dandik oyunmuş gibi geldi.
Orada kurtarma falan yapıldıklarında halbuki öyle bir dağ falan da yok deniyor yani, rivayet bir teori yani o.
Ya çok da sikim.
Ya dandik gibi geldi. Bu arada arkadaşlar gerçekten videolarımız bayağı izlenmeye başladı.
De la noche en Managua, Nicaragua.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me
Bayağı izlenmeye başladı dediğim yani gösterime sunulmuş. Gösterime sunulmuş ve geçenki videomuz 70 izlenmiş. Grandpa yukarı çıktı. Şöyle bir bakalım. Bu arada şu an korkuyorum. Şuraya bakalım. Genelde burada silah oluyordu. Şu an yok ama. Elektroşok oluyordu burada genelde.
Ne oluyor oğlum? Çok korkunç bu oyun. Altıma sıçmak üzereyim.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok söz.
Tamam Granny.
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Gelme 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 orospu çocuğu gelme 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 istemem.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar.
Yarım Ya ben bir şey demiyorum. Allah cezanı vermesin ya. Ya ben bıktım artık. Sabah uyanıyorum Granny. Akşam uyanıyorum Granny. Yeter ya. <sighs> Gelme iste. Neyse. Bu arada yeniden bir Minecraft serisine başlasak mı?
Olmaz! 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 Hayır, hayır! Gelme, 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 gelme! Komutanım! Komutanım gelme, gelme, gelme! Hayır, hayır!
<laughs> Oh. Götüm rahatladı. Kanka bu oyun çok gerici. Bu ne? Bu arada benim Granny serisi arasında en sevmediğim oyun Granny 2'dir. Haberiniz olsun. Hiç sevmem yani. Gelme istemem.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş, sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar.
Yarım kalsın. Gelme. Gel oğlum. Gel oğluşum. Gel dede. Aa. Gel oğlum. Gelme istemem. Yarım kalsın bütün yalanlar. Gelme istemem. Ha. Hop. Hop ben kaçar Ersin Çakar. Hadi bakalım. Demet Akalın. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda hep Demet Akalın. Hadi çal baba çal bizi çal. Şarkının içine etmeciyi çal. Hop. Tak. Alem seslen. Bıçakacağım sana.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum?
La. Lan neymiş oğlum allı güllü la? Ne diyor oğlum Tatar sikimi ne diyor? Ben bunu almam oğlum, git lan.
Şuraya girsem ne oluyor? Aa! Abi ne alaka? Bu nasıl bir map? Ben bu ya hiç sevmiyorum kanka var ya. Nefret ettiğim bir oyun. Granny 2 videosu bir daha da çekmem. Lanet olsun. Senin gibi devrimci olmaz.
Devrimci adam böyle durmaz. Devrimci adam dik durur. Senin gibi devrimcinin ben ta anasını sikeyim ya. Sen devrimci falan olamazsın. Sen hayatını şişelerin altında
Sen kendini şişelerin dibinde arayan bir zavallısın Granny. Abi piçlere bak, XX large güvenlikli ev yaptırmışlar kendilerine ya. Buraya girersek ne olur? Ha!
Hayır. Adıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen.
Lan oğlum oraya kim girdi o zaman? Kim girip kapıyı kapattı? Oğlum oraya kim girdi kapıyı açtı o zaman? Lan Grandpa mı girdi acaba? Aa var ya, videonun süresi uzasın diye dayanıyorum. Yoksa vallahi çıkacağım ya. Yeter ya. Annem basacak şimdi odayı. Niye bağırıyorsun oğlum diyecek ya. Yeter lan. Yeter ulan yeter.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Senin gibi osuruk olmaz. Gaz burada. Tamam. Burada saklanabiliyoruz mu?
Ho ho. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, kıtı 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 çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, kıtı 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 çekirge. Bakalım saklanabiliyoruz mu buraya? Aa salakla. Mal amına. Ha enayi. <laughs> Buraya gelebiliyor mu? Ha! Gelebiliyormuş ya. Ben açmadım bu arada. Vallahi ben açmadım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Arkadaşlar siz bu videoyu pazar günü izleyebilirsiniz. Bilmiyorum. Neyse bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonuna kadar izlediyseniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bay bay.
Simon Banza. Bekledi. Banza hala bekliyor. Şimdi geldi. Banza 1-1.